Merhaba arkadaşlar, Borsa Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün halka arzla ilgili bir haber var. E, Galata Wind Enerji'nin halka arzı ile ilgili e, izahnamede yayınlandı. İzahnamesinde yurt içi bireysel yatırımcılar, yani burada bizi ilgilendiren haber bu. E, burada tabii iki yüz yirmi altı sayfalık bir izahname var. Sizin tabii ilginizi çeken bölümleri içindekiler bölümünden bakıp kontrol edebilirsiniz. Yani yurt içi bireysel yatırımcılara eşit dağıtım yöntemiyle dağıtım yapılacağı iletiliyor. Yani bu bizim için önemli. Ee, yani oransal e, olan halka arzlara istinaden en azından eşit, eşit dağıtım yapılan halka arzlarda e, küçük yatırımcının yüzü daha çok gülüyor. Tabii bununla ilgili tarihler de belli şu anda. on beş on altı Nisan, on beş Nisan Perşembe ve on altı Nisan Cuma olarak belirtildi. Haftaya e, beş nokta sıfır altı T L e, tutarında bir fiyatla sabit fiyat yöntemiyle halka arzı gerçekleşecek arkadaşlar. Özellikle borsanın yukarıda aşağı yönlü hareketlerinin keskin ve belirli olmadığı bu dönem içerisinde halka arzlar önem arz ediyor. Ee, özellikle en son Kuagranit hissesinin halka arzında yani sekiz yüz bin kişiden fazla bir e, başvuru oldu. Yani tahminim Galata Wind'da da dokuz yüz bin, dokuz yüz elli bin hatta bir milyona yakın bir e, hesaptan katılım söz konusu olabilecek. Çünkü e, kulaktan kulağa yayılıyor. Özellikle borsanın bu kadar durağan olduğu ve düşüş eğiliminde olduğu bir dönemde. E, yani en azından bu halka arzı kaçırmayın. Cüzi de olsa belli bir tutarda kar getirebilecek e, bir halka arz. Tabi bunun da garantisi yok. Çünkü piyasanın nereye şekilleneceği de belli olmuyor. Halka arzlar tabii şu an e, son dönem içerisinde sürekli yukarı yönlü hareket ediyor halka arzdan sonra. Tabi bunu da göz önünde bulundurun arkadaşlar. Bunun dışında tabii soracağınız sorular varsa yorumlar kısmına iletebilirsiniz, yazabilirsiniz. Ben de yanıtlıyor olacağım. Aktaracağım başka bir yok arkadaşlar. E, Videomuzu da beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Abone olarak da destek olabilirsiniz. İyi günler dilerim.